Karşımızda bir dik üçgenimiz var. Burada ilk olarak aklıma ne geldi? Şimdi burada 6'yı görüyorum. Buraya bir tane şöyle bir diklik çizersem. Şurası tamam mı? Burası zaten açıortay değil mi? Heh. Burası dik dikse o zaman burası 6 gelir değil mi? O zaman burası 12 ise şimdi hipotenüs 12 ise ve hipotenüs bir tane dik kenar 6 ise yani hipotenüsün yarısı değerinde ise o zaman aklıma ilk olarak 30 60 90 üçgeni geliyor. Buraya ben 30 derece dersem burası tamam 30 derece dersem şimdi burası da ve burası da şey ise ikizkenarsa o zaman bunlardan bir tanesinin değeri 15 derecedir. Burası da 15 derecedir. Evet. Burası 15 ise burası 90 ise o zaman 2x'imiz ne geliyor? 75 geliyor. O zaman x'imiz buradan ne çıkar? 37,5 derece. Cevabımız 37,5 derece. Bu kadar.